Batırdım her şeyi kendi ellerimle. Ama anla beni bunlar değil benim elimde. Geçmişim kötü benim hatırlamamak değil elde. Kötü günlerde yaşanması öldürür beni. Kızım güvenme görebilirsin beni manşetlerde. Gazetenin arkasında dehşeti vahşet benim evde. Olmak istemiyorum o kadar depresif biri ama batıyorum ben derinlere günden güne. Ölüyorum, gidiyorum, kapıyorum hesabımı.
Check please, check please.
İstiyorum, ödüyorum yarattığım acıların bedelini cesedimde taşıyorum ağrıların. Başı yok, sonu yok, bahtımı sikeyim yaşamıyorum. Doğduğum günden beri ölüyüm. Tabutumu taşıyan bir ölünün günahı da bana yazılıyor. Cehenneme doğru adım atılıyor. Ruhuma dua eden herkes tek tek cehenneme götürülüyor. Azrail canımı almadan bana işkence çektiriyor. Kalbi olmayan herkes şeytan niyetine beni taşlıyor. Adımı gören herkes bana ana avrat düz gidiyor. Şarkımı haykırarak söyleyenler sınır dışı ediliyor. Sorma hal hatır, dükkanı kapatıyoruz. Kalbim artık yok, benzinle yakıyoruz. Mekanı yıkıyoruz, kalbimi sikiyoruz. Beynim öldü yerine seni atıyoruz. Sorma hal hatır, dükkanı kapatıyoruz. Kalbim artık yok, benzinle yakıyoruz. Mekanı yıkıyoruz, kalbimi sikiyoruz. Beynim öldü yerine seni atıyoruz.